İyi günler dostlar. 20 Mayıs tarihinde son gelişmelerle karşınızdayız.
Pahlavon botirlar qator, ona xalq hamisha sendan minnatdor. Yovkur Jaloliddin Temurbek kabi bobolarning ruhi senga.
Öncelikle Arap Birliği Liderler Zirvesi ile başlayalım. Burada her zaman olduğu gibi Arap Birliği Liderler Zirvesi'nde Türkiye'yi kınama açıklaması yapıldı. Zaten Türkiye'yi kınamak dışında başka açıklama yaptıkları da yok. Arap Birliği Liderler Zirvesi ile ilgili şunu söyleyelim. Katar'ı bu kınamadan ayrı tutalım. Çünkü Esad konuşma yaparken Katar heyetinin toplantıyı terk ettiği, daha sonrasında ise bir daha toplantıya katılmadıklarını not düşelim. Arap Birliği Liderler Zirvesi'nde Türk ordusu Irak'tan derhal çekilmeli, Türk ordusunun Irak'ta bulunması tamamen yasa dışı açıklaması yapılırken Amerika veya başka bir ülkenin Irak'tan çekilmesi yönünde açıklama yapılmaması da Arapların hangi ideolojide olduğunu bir kez daha gösteriyor. Tabii ki de Türk düşmanlığından bahsediyoruz. Daha sonrasında Suriye'de rejim lideri Esad konuştu. Bölgemizdeki en büyük tehlikelerden birisi yayılmacı Osmanlı zihniyetidir açıklamasını yapıyor. Esad Türkiye hakkında şunları söyledi. İhvan ideolojisiyle beslenmiş sapkın Osmanlı yayılmacılığını sürdürüyorlar açıklamasını yapıyor. Aslında Türkiye ile Esad arasında normalleşme ilişkileri başlamıştı. Fakat Esad an itibariyle normalleştirmeyi bitirecek açıklamalarda bulundu. Geçen günlerde İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi 11 yıl sonra Suriye'yi ziyaret etmiş ve burada zafer elde ettik açıklamasını yapmıştı. Bu açıklamalardan sonra Esad da gaza gelmiş gibi gözüküyor. Yine Mısır Devlet Başkanı Abdülfettah Sisi'nin Arap Birliği Liderler Zirvesi'nde kendisine selam vermeyen Esad'ı görünce o anki tepkisini görmektesiniz. Esad, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin onur konuğu olduğu Arap Birliği Liderler Zirvesi'nde Zelenski konuştuğu sırada tercüme kulaklığını çıkardı. Protestonun yolu şeklinde bir paylaşım yapılırken Katar Emiri ise Beşar Esad'ın Arap zirvesinde konuşmaya başlamadan hemen önce Cidde zirvesini terk etmiş ve Cidde'den ayrılmış durumda. Katar dışında Türkiye'ye destek çıkan ülke olmaması dikkat çekiyor. Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani yani İran'ın adamı ise burada Cidde'de Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ile görüşme gerçekleştiriyor. Zirvede dediğimiz gibi önemli bir karar alınmadı. Sadece Mısır Devlet Başkanı Abdülfettah Sisi Filistin'e destek mesajı verdi. İsrail'e başkenti Doğu Kudüs olan 1967 sınırları içerisinde Filistin devletinin kurulmasına izin vermesi çağrısında bulundu. Sisi, İsrail topraklarında ve Gazze'de İsrail'in gerilimi sorumsuzca tırmanmasına tepki gösteriyoruz açıklamasını yapıyor. Tabi bu açıklamaları ne kadar içten diyor, Sisi'nin böyle düşündüğüne kim inanır, bu da soru işareti.
Ardından Katar Dışişleri Bakanlığı tarafından resmi bir açıklama yapıldı. Bayrak yürüyüşü kapsamında İsrailli Bakan Itamar Ben-Gvir'in ve milletvekillerinin ve Yahudi teröristlerin mübarek Mescid-i Aksa'nın avlusuna baskın düzenlemesi en güçlü şekilde kınanıyor açıklaması yapıldı. Bu gelişmeler bu şekilde. Arap Birliği Liderler Zirvesi bağlamında Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin hangi liderlerle görüştüğünü söyleyelim. Birleşik Arap Emirlikleri, Umman ve Kuveyt delegasyonlarıyla bir araya gelirken Zelenski'nin Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'la bizzat görüştüğünü de not düşelim. Arap ülkeleriyle Rusya arasındaki yakınlaşma dikkat çekerken bu şekilde bir görüşme gerçekleşti. Yine dostlar dün İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin Belucistan bölgesini Sistan Belucistan eyaletini ziyaret ettiğini ve burada çeşitli projelerin açılışını bizzat Pakistan'ın ABD yanlısı başkanı Şahbaz Şerif'le beraber yaptığını söylemiştik. Fakat İran medyası bu olayları bu şekilde servis ederken aslında arka plana baktığımızda İran'ın Sistan Belucistan eyaletinin Zaidan şehrinde 7 aydan uzun süredir her hafta cuma namazının ardından düzenlenen yönetim karşıtı gösteriler dün de yapıldı. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin bölgeye gelişinin protesto edildiğini not düşelim. Buradan da görüntülere ulaşmış durumdayız. Pakistan demişken Pakistan'ın Belucistan eyaletinde ise ki bu sefer Pakistan'da bulunan Belucistan'dan bahsediyoruz. Bilindiği gibi İran'dakinin ismi Sistan ve Belucistan. Pakistan'ın Belucistan eyaletinde Cemaat-i İslami Partisi lideri Siracül Hak'ın konvoyuna da intihar saldırısı düzenlendi. Cemaat-i İslami Partisi'nden yapılan yazılı açıklamada miting düzenlemek için Belucistan'ın Zop bölgesine giden Hak'ın konvoyuna intihar saldırısı yapıldı. Partinin genel sekreteri kendisinin yara almadan kurtulduğunu ve saldırganın öldüğünü kaydederken parti yetkilileri 4'ü ağır olmak üzere 7 kişinin yaralandığını duyururken saldırıya üstlenen olmaması da dikkat çekiyor. Dediğimiz gibi olaylar devam ediyor. Yunanistan'da da artık tüm gözler yarın yapılacak seçimlere çevrilmiş durumda. Yunanistan Başbakanı ve Yeni Demokrasi Partisi lideri Kyriakos Mitsotakis partisinin başkent Atina'da düzenlediği son mitingde konuşma gerçekleştiriyor. Yine Rusya ile Gürcistan arasında doğrudan uçuşların başladığını söylemiştik. Dolayısıyla Tiflis'te protesto gösterisi düzenleniyor. Gürcistan'ın başkenti Tiflis'te gece saatlerinde parlamento binası önünde toplanan göstericiler Moskova-Tiflis seferlerinin başlatılmasına tepki gösteriyor. Her ne kadar Orta Asya ile Çin zirvesi sona erse de ülkeye dönmeden önce son bir görüşme yapıldı. Ardından Kırgızistan Cumhurbaşkanı ülkeye dönmüş durumda. Görüşmeden bahsedelim. Çin'in başkenti Pekin'de temaslarını sürdüren Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov, Çin Başbakanı Li Qiang'la bir araya geldi. Kırgızistan Cumhurbaşkanlığı basın merkezinden yapılan yazılı açıklamada Japarov'un Çin Başbakanı'yla Kırgızistan ve Çin arasında ikili ve çok taraflı işbirliği konularında görüş alışverişinde bulunduğu ifade ediliyor. Bu haberde bu şekilde servis edilmiş. Bilecik'te Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle an itibariyle kamikaze insansız hava aracının geliştirildiği ve test uçuşlarını tamamladığı duyuruldu. Diğer haber, Suriye'nin İdlib kentinde yaşayanlar Beşar Esad'ın Arap Ligi'ne yeniden kabulüne ve Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde dün Cuma günü yapılan Arap Zirvesi'ne katılmasına karşı sokağa çıkıyor. Türk Silahlı Kuvvetlerimize 2 adet daha Aksungur SİHA teslim edildi. Toplamda emniyet güçlerine teslim edilen Aksungur SİHA sayısı 8 olmuş durumda. Ermenistan Savunma Bakanlığı'nın iddiası şu şekilde: Azerbaycan askerleri bize ateş açtı. Kevlar yelek giydiği için askerimiz yaralanmadı. Olay dün saat 17 sularında Nahçıvan ekslavıyla sınır boyunca meydana geldi iddiasında bulunulmuş. Milli Savunma Bakanlığı'ndan Yunanistan'a tepki açıklaması geldi. Pontus iddialarını tamamıyla reddediyoruz. Bu iddialar tarihi gerçekleri çarpıtmaktan başka bir şey değildir açıklaması yapıldı. İlginç bir uçuşu görmektesiniz. Şam'dan, Suriye'den Hafter kontrolündeki Bingazi'ye giden yolcu uçağı Yunanistan'a ait. Yunanistan, Esad'ın askerlerini Hafter'e taşımaya devam ediyor da diyebiliriz. ABD Başkanı Joe Biden 28 Mayıs Bağımsızlık Günü dolayısıyla şimdiden Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i tebrik ediyor. Suriye'de Türkiye tarafından terör örgütü olarak tanımlanan Heyet-i Tahrir Eşşam an itibariyle taarruz operasyonlarına başlama kararı alırken Esad'a operasyon düzenleyeceklerini ifade ediyor. Bir dizi teröristi mezun ettiklerini duyurdular. Bir diğer haberimiz şu şekilde: Putin'in Karadeniz'deki gizli sığınağına yönelik haberler paylaşılmış. Sık sık bu tarz haberlerin paylaşıldığı not düşelim.